Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Birinci bölüm gerçek sayılar simülasyon testindeyiz. İlk örnekle başlayalım. Elemanları birbirinden farklı beş pozitif tam sayı olan bir A kümesi ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Kümedeki elemanların toplamı tek sayıdır. Şöyle diyelim sayılara o zaman x bir, x iki, x üç, x dört ve x beş olsun. Bakın bunların hepsini topladığımızda sonuç bir tek sayı çıkıyormuş. Kümedeki ilk üç elemanın çarpımı çift sayı, yani x bir çarpı x iki çarpı x üç bir çift sayıya eşit oluyormuş. Geriye kalan iki elemanın çarpımı tek sayıdır. Yani x dört ile x beşin çarpımı da bir tek sayı. O zaman şu sonuca varıyoruz. Bu ikisinin de tek sayı olması gerekir. Şimdi o zaman bu ikisi tek sayıysa bunları topladığımızda çift sayı yapar. Sonuç tek çıkması için o zaman buranın ne olması lazım? Tek sayı. Yani şu sonuca varıyoruz. x bir, x iki, x üçün toplamı tek sayı ve çarpımları çift sayı. Tek sayı olması için üçünün de ya tek olması lazım. Bu durum olamaz. Üçünün de tek olduğu durumda sonuç çift çıkmaz. O zaman sonucun tek çıkması için çift, çift, tek gibi bir durum olması lazım. Ya da yerler değişir, fark etmez. Yani ne demek bu? Bunlardan iki tanesi çift, bir tanesi tektir. Buna göre bu kümedeki sayıların kaç tanesi tek sayıdır? Bakın üç, ilk üç tanesinden bir tanesi tek sayı ve dördüncü ve beşincinin ikisinde tek sayı olduğunu biliyoruz. üç tanesi tek sayıdır. Cevabımız C seçeneğinde. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bu şekilde bir işlem tanımlanmış. Yani içeriye yazdığımız iki basamaklı sayının rakamlarının çarpımıymış. Buna göre demiş bu toplamın sonucu dört yüz elli olduğuna göre X Y iki basamaklı sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Burada bakın bir çarpı sıfır, bir çarpı bir, bir çarpı iki, bir çarpı üç gibi gidiyor. Burada mesela on dokuzu da alırsak eğer bir çarpı dokuz da var. Yine yirmiden itibaren bakın iki çarpı sıfır, iki çarpı bir şeklinde devam edip gidiyor. Şimdi bakın buradan on dokuza kadar olanlar zaten burası sıfır artı bir artı iki artı üç şeklinde devam edip gidiyor. dokuzda kalıyor. Yine artı iki çarpı sıfırdan dolayı sıfır oldu. iki artı dört artı nokta nokta devam edip gidiyor on sekize kadar. Ama şuradakiler zaten bakın dokuz çarpı on bölü ikiden dolayı sadeleştirirsek kırk beş yapıyor. Buradakiler de iki parantezini aldığımızda iki çarpı kırk beştir. Artı üç çarpı kırk beş şeklinde devam edip gidiyor. En sonunda da Şöyle diyelim, n çarpı kırk beş olsun. Bu dört yüz elli yapıyormuş. kırk beş ile sadeleştirirsek bir artı iki artı devam edip giden n'e kadar olanlar on yapıyormuş. E burada n'in de zaten dört olduğunu görebiliriz. Demek ki bu kırklarda, yani kırka kadar gidiyor. Çünkü yirmiler iki çarpı kırk beş, otuzlar üç çarpı kırk beş. Yani kırk dokuza kadar olan kısımların tamamı dört yüz elli yapar. Ama kırk dokuz burada şıklarda yok. kırk dokuz olabilirdi. O zaman en son gelen elliyi de alırsak bu işin içine, kırk dokuzdan sonra elliyi de alırsak, çünkü bu da zaten sıfır yaptığı için etkilemeyecek sonucu. elli alabilir. elli bir olmaz. Mesela buradan beş daha eklenir. O zaman ne olurdu? dört yüz elli beş yapardı. Cevabımız C seçeneğinde. İlk durumu yukarıdaki gibi gösterilen düzenekle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. İlk bölmede bulunan topun solundaki sayı ile sağındaki sayının toplamı üçtür. Düzenek sağ ucu şey yerde sabit kalacak şekilde sol ucundan kaldırılıp indirildiği her bir seferde top sağ tarafa doğru üç bölme atlamaktadır. Buna göre düzenek ilk durumdayken sol ucundan art arda on beş defa kaldırılıp indirildiğinde sonra topun içinde bulunduğu tüm bölmelerin hemen sağında ve hemen solunda bulunan tüm sayıların toplamı kaçtır? Başlangıçta bir ile iki arasındaydı ve toplamı bunların üç yapıyordu. Birinci kaldırıldığında madem ki üç birim öte-, öteleniyor, o zaman bir üç birim öteleniyor dört, bu da üç birim ötelendiğinde beş. dört ile beş arasında yani dokuz oldu. İkinci seferde yine bakın yedi ile sekiz arasındadır, on beş oldu. Bu şekilde devam edip gidiyor. on beşinci kaldırıldığında ise bakın birinci seferde bir defa altı eklendi toplama. Burada bakın altı eklendi. Bir defa da altı eklendi demek ikincide on beşincide ise üçün üzerine on beş defa altı eklenmiştir. Yani toplamı doksan üçtür. Bunların hepsinin toplamı soruluyor bize. doksan üç artı üç bölü iki. İlk terimle son terimi topladık. ikiye böldük çarpı terim sayısı. Başlangıçta bir tane vardı. on beş defada eklendiği için on altı defadır. Burası doksan altı bölü iki çarpı on altı yapar. iki ile sadeleştirirsek kırk sekiz yapar. kırk sekiz çarpı on altı da yedi yüz altmış sekiz yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Yukarıda bir A dört kağıdı ile üç aşamada sekiz sayfalık bir kitapçık yapımı gösterilmiştir. Birinci aşamada kağıt iki eş parçaya katlanıyor. İkinci aşamada ne demiş? Tekrar iki eş parçaya daha katlanıyor. Üçüncü aşamadaki gibi katlama çizgileri makasla kesiliyor ve X noktasından zımba ile oluşan bu dört yaprak sabitleniyor. Aşağıda kitapçığın demiş, biz yana aldık. Oluşturacağı A dört kağıdının ön ve arka yüzündeki sayfa numaraları verilmiştir. Buna göre diyor bu işlemin sonucu kaçtır? Burada dikkat edeceğimiz, bakın bu hale geldiğinde Ön yüz bir ise şu aradaki yüz ikidir. Şurası üç ise burası dörttür. Devamında burası ortada da beş vardır. O zaman beşin karşısında burada dört olacak. Buradaki çıkan sonuç şu. Bu ikisinin toplamı, yani bir sayfada olan karşılıklı olarak olanlar toplamı dokuz yapıyormuş. Yine aynı şekilde bakın burada da görebilirsiniz. bir ile sekiz karşılıklı dokuzdur. O zaman karşılıklı hepsinin toplamı dokuz yapacak. Çünkü bunların da toplamı dokuz yapıyor. üç varsa o zaman demek ki burası altıdır. Burası da ikidir. iki var, altı var ve burada da dört var. Bunları toplayıp bununla çarptığımızda dört çarpı sekizden otuz iki yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Verilen sembollerin yerine dört işlem işaretlerinden herhangi biri getirilerek aşağıda verilen eşitliklerin doğru olması sağlanacaktır. Buna göre işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada işlemleri incelediğimizde bakın bölme var. Onu hemen görebiliyoruz çünkü ikiye inmiş. O zaman ben buraya toplama işlemi koyuyorum. on altı yapar. sekize böldüğümüzde de iki yapar. Yine bakın burada eksi yirmi bir yapıyorsa eksi üçün çarpanı olarak ben hemen eksi yirmi biri görüyorum. Demek ki burada bir çarpma işlemi var. Buranın da yedi olması lazım. Demek ki o da çıkarmadır. Buna göre artık aşağıya yerleştirebiliriz. Toplama var. Bölme var. Burada çarpma var. Ve burada da bir çıkarma var. üç kere beş burada çarpmadan dolayı on beş yapar. yedi çıkardığımızda buranın sonucu sekiz yapar. Burası da topladığımızda on sekize altı yirmi dörttür. sekiz, yirmi dördü de sekize böldüğümüzde cevap da üç gelir A seçeneğinde. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. Bir mağazada birim fiyatı A B T L olan birinci tip kazaklar ile birim fiyatı B A T L olan ikinci tip kazaklar satılmaktadır. Ahmet birinci tip kazaklardan B tane, Mehmet ise ikinci tip kazaklardan A tane satın almıştır. Ahmet Mehmet'ten otuz iki T L daha fazla ödeme yapmıştır. Buna göre ikinci tip kazağın birim fiyatı birinci tip kazağın birim fiyatından en çok kaç T L fazladır diyor. Yani şöyle Ahmet A B olan kazaklardan B tane, Mehmet ise B A T L olan kazaklardan A tane alıyor. Ve aradaki fiyat farkı otuz iki T L'ymiş. Hemen burada çözümleyip çarparsak on A B artı B kare, eksiyi de dağıtarak yazıyorum. on B A çarpma tabi bunlar, eksi A kare eşittir otuz ikiymiş. Şunlar zaten birbirini götürür. Buradan B kare eksi A kare yani B eksi A, B artı A eşittir otuz iki. Burada bakın dikkat edeceğimiz nokta şudur. B A eksi A B sorulduğuna göre demek ki B ile A arasındaki fark ne olmasan biraz büyük olması lazım. otuz ikiyi sağlayacağı için ben bu ikiye on altı da diyebilirdim ama ben buna dört, buna da sekiz demek istiyorum. Tabi bunu geçemez, toplamları e, farkından daha büyük olmak zorundadır. O zaman alabileceğimiz değerler dörde sekizdir. Buradan B eksi A dört, B artı A da sekiz olduğu için toplarsak iki B eşittir on ikiden B de buradan altıdır. B altı ise A da ikidir. Yani altmış ikiden yirmi altıyı çıkarmamız isteniyor. Bu da otuz altı yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Basamaklarının yerden yükseklikleri belirli bir kurala göre oluşturulmuş ardışık tam sayılar olan merdivenin üzerine küp biçimindeki özdeş iki tane kutu şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yukarıda gösterilen küplerin üst yüzlerinin yerden yükseklikleri arasındaki fark yüz santimetredir. Buna göre aynı küpler yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde küplerin üst yüzeylerinin yerden yükseklikleri arasındaki fark kaç santimetre olur diyor. Bakın buradaki merdiven basamaklarının yüksekliklerini A dersek eğer, burada dikkat edeceğimiz şu. Bakın şurası normalde bakın şurası A'dır. Ve şuradaki mesafe, yani şu fazlalık olan mesafe X olsun. O zaman şu aradaki şu kısım ise şurası A eksi X yapar. Yine aynı şekilde burası bakın ben bu mesafeye X dediğim için burası da A artı X yapar. Çünkü burası da A'ydı ya. Şimdi o zaman şu soruluyor bize. Şu verilmiş aslında. Burada bakın iki tane A var artı. Burası şu mesafe artık A artı X yapar. Yine aynı şekilde şurada da küçük bir mesafemiz vardı. Şurada gösterdiğimiz. Bu da A eksi X'tir. Bunların toplamı yüz yapıyormuş. Şunlar zaten birbirini götürürse dört A eşittir yüz yapar. A da buradan yirmi beş yapar. Yine aynı şekilde o zaman burada bakın A var, A var, A var. Artık bunun uzunluğuna biz A artı X demiştik. Ve şuradaki yine aradaki şuradaki küçük farka da A eksi X demiştik. Bize artık şunlar yine sorulduğu için şu mesafeye baktığımızda burada üç A var artı A artı X var. Yine A eksi X var. Bu soruluyor. Bunlar giderse aslında bize sorulan beş A'dır. A'yı da yirmi beş olarak bulduğumuz için sonuçta yüz yirmi beş çıkar. Cevabımız C seçeneğinde. A, B, C ve D iki basamaklı rakamları farklı doğal sayılardır. Bu sayıların en büyüğü diğer üç sayının herhangi ikisinin toplamından daima büyüktür. Bu sayıların en küçüğü diğer üç sayıdan herhangi ikisinin farkının mutlak değerinden daima küçüktür. Buna göre bu sayıların en büyüğü en az kaç olabilir demiş. Sıralama şu şekilde olsun. A, B, C ve D olsun. D en büyükleri, A da en küçükleri. Yine aynı şekilde bakın bu ikisinin toplamı B ve C'yi alırsam eğer D bundan büyük olacak. Yine A da bakın burada diğer ikisinin yani B ve C'nin farkından mutlak değerinden küçük olacağı için büyükten küçük alırsam mutlak değer kullanmak zorunda kalmam. C eksi B'den daha küçük olacak. Şimdi burada bize en büyüğü en az dediğine göre diğerleri mümkün olduğu kadar küçük alalım. Mesela A'yı on, B'yi on iki alırsam şurada yazarsam yerine A ondur. Çünkü on bir almadım, rakamlar farklıydı.
B'yi de on iki alırsam bu tarafa attığımda yirmi ikiden büyük olacağı için C yirmi üç alabilirim C'yi. C'yi yirmi üç, ben B'yi de on iki olarak almıştım. Topladığımda otuz beşten büyük olacak D. Zaten D'nin en küçük alabileceği değer soruluyor. En küçük otuz altı olabilir. Cevabımız C seçeneğinde. A, B, C, X, Y, Z ve M, N, K üç basamaklı doğal sayılardır. Verilen çarpma işleminde M N K sayısının bir basamak sola kaydırılması gerekirken bir basamak sağa kaydırılarak işlem yapılmıştır. Burada bakın X, Y, Z sayısı aslında A B C sayısının yedi ile çarpılmış halidir. Yine M N K sayısı ise A B C sayısının iki ile çarpılmış halidir. Bu toplama işleminde bakın ben şurada sıfırda olsaydı, sıfırı da koysaydım X, Y, Z sıfır artı M N K eşittir on bin iki yüz yirmi dört olurdu. Burada sonda da sıfır olduğunda ve çözümleme yapıldığında aslında bunun on çarpı X, Y, Z artı M N K eşittir on bin iki yüz yirmi dört olduğunu söyleyebiliriz. X, Y, Z sayısı yedi A B C'de on ile çarpılmış. Buradan yetmiş çarpı A B C artı iki tane A B C eşittir on bin iki yüz yirmi dört yapar. Buradan yetmiş iki tane A B C eşittir on bin iki yüz yirmi dört ise her iki tarafı yetmiş ikiye böldüğümüzde A B C sayısının yüz kırk iki olduğunu söyleyebiliriz. Doğru çarpma sonucu sorulmuş. yüz kırk iki ile yirmi yediyi doğru bir şekilde çarparsak ne yapar? on dört elde var bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz elde var iki, yedi, dokuz yapar. iki kere iki dört, sekiz, iki. Topladığımızda ise dört, on üç, buradan on sekiz, üç bin sekiz yüz otuz dört yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda dikdörtgenler içine yazılan X, Y, Z sayıları dikdörtgenlerin bağlandığı iki dairede yazılan sayıların çarpımına eşittir. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Yani X sayısı bin üç yüz yirmi ile bin üç yüz otuz sayısının çarpımına eşittir. Y sayısı bin üç yüz beş ile bin üç yüz kırk beşin çarpımına eşittir. Z sayısı ise bin iki yüz doksan dokuz ile bin üç yüz elli bir sayısının çarpımına eşittir. Burada bakın ben bin üç yüz yirmi beş sayısına A dersem burası A eksi beştir. Burası A artı beştir. O zaman X sayısı A kare eksi yirmi beşe eşit olur. Yine aynı şekilde burası A eksi yirmidir. Burası A artı yirmidir. O zaman Y sayısı A kare eksi dört yüze eşit olur. Z sayısı ise A eksi yirmi altı A artı yirmi altıdır. Bu da A kare eksi yirmi altının karesinden dolayı da altı yüz yetmiş altı yapar. Burada sıralama çıkmış oldu. En büyüğü X'tir.
Sonrasında Y var. Z de en küçüğüdür. Cevabımız A seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.